Tabii 3 yıl önce işlenen Büyükşen cinayeti ile ilgili bir son dakika gelişmesini vermek istiyorum. Tabii sabah saatlerinde 24 kişi, olayla ilgili oldukları belirlenen 24 kişi, 24 şüpheli gözaltına alındı. Peki bu 24 şüpheli arasında kimler var? Hemen o konu hakkında bilgi vermek istiyorum. Büyükşen çiftinin oğlu Uğur Büyükşen, kızları Büşra Büyükşen, gelinleri Betül Büyükşen ve Mehmet Ali Dayanır, Betül'ün kuzeni Mehmet Ali Dayanır gözaltına alınan şüpheliler arasında. Aslında dün biz İsmil mahallesine gitmiştik. Cinayetin yaşandığı o evin bulunduğu mahalleye gitmiştik. Uğur Büyükşen'le görüşmek istemiştik. Ancak Uğur Büyükşen'in telefonları açmadığını söyleyebiliriz ve bu noktada da cinayetle ilgili gelişme yaşandı. Özel bir ekip kurulmuştu. Dosyada gizlilik kararı vardı ve yaklaşık 15 gündür özel ekip araştırmalarını yoğunlaştırdı ve 24 şüpheli gözaltına alındı. Tabii gözaltına alınanların arasında Betül Büyükşen'in, yani gelinleri Betül Büyükşen'in anne ve babası da bulunuyor. Yani Necla ve Metin Büyükşen, hayatını kaybeden Necla ve Metin Büyükşen'in dünürlerinin de olduğunu belirtebiliriz. Dün akşam saatleriyle sabah saatlerine kadar sürdü operasyon ve 24 şüpheli ev ve arabalarında gözaltına alındı. Hem de ev ve arabalarında bazı deliller ortaya çıktı. Bazı delillere de el konulduğunu belirtebiliriz. Tekrar etmekte fayda var. Büyükşen cinayeti 3 yıldır Türkiye'nin gündemindeydi. Özellikle son aylarda ATV ekranlarında yayınlanan Müge Anlı'yla Tatlı Sert programında Türkiye'nin gündemine oturmuştu. Aslında cinayet işlendikten sonra A Haber olarak Osman Büyükşen ve Necla ve Metin Büyükşen'in kızları, yani şu anda şüpheli durumunda olan Büşra Büyükşen'le hastaneden çıkar çıkmaz ilk röportajı yapan medya kuruluşuyduk. Ve şimdi Büşra Büyükşen, kızları Büşra Büyükşen şüpheli sıfatıyla gözaltına alındı. Yine diğer bir şüpheli de Necla ve Metin Büyükşen'in ağabeyi, Necla ve Metin Büyükşen'in ortanca çocukları Uğur Büyükşen gözaltına alındı ve tabii gelinleri de Betül Büyükşen'in de gözaltına alındığını ifade edebiliriz. Gözaltına alınanlar arasında Betül Büyükşen'in kuzeni Mehmet Ali Dayanır'ın da olduğunu söyleyelim. Ve tabii hayatını kaybeden Büyükşen çiftinin dünürleri de yine şüpheliler arasında gözaltı 24 kişiden oluşan tabii şüpheliler arasında diyebiliriz. Tabii olayla ilgili gizlilik kararı var. Şu anda şüpheliler ifade veriyorlar. Jandarma tarafından yapılan operasyon sonucunda 24